Hadi size kolay gelsin.
Güle güle doktor bey.
Hadi.
Usta ben çıkayım. Gelirim birkaç saate.
Biz öğlen yemeğe gidecek. O ara gelirsen anahtarı ne yapalım?
Karşıdaki yeni açılan dükkana bırakın.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu hapları alınca uyuyabileceğim değil mi doktor?
Evet ama sadece akşamları bir tane alacaksınız. Sıranızı bekleyin beyefendi.
Ben hasta değilim. Hesabımız var seninle. Hele yolla şunu.
Kimsiniz siz?
Ben o aklına girdiğin Ezo'nun kocasıyım. Adım Ömer.
Anladım. Ancak yine de sıranızı bekleyeceksiniz. Dediğim gibi akşamları bir tane. Bir ay sonra tekrar bir kontrole gelin.
Yemekten sonra mı evvel mi alayım doktor?
Buradan çık, hepsini al. Haydi kardeşim, haydi.
Yemeklerden sonra diye yazdım zaten reçeteye.
Senin işin de zor be doktor bey.
Haydi kardeşim, haydi.
Evet. Sizi dinliyorum. Bir sonraki hastama kadar 5 dakika sizi dinleyebilirim.
İyi dinle o zaman. Ezo'dan uzak duracaksın. Bir daha yanına yaklaşırsan...
Anlıyorum. Ezo'dan uzak durmamı istiyorsunuz. Bu konuya sonra geliriz. Aslına bakarsanız ben de sizi merak ediyordum. Sizi tanımak istiyordum.
Ben ne edeceğim tanıyıp?
İsterseniz önce bir çay söyleyeyim. Siz bir oturun şuraya. Sakinleşin. Buyurun oturun. İki çay gönderir misin?
Çocukları Emine'ye bıraktım. Onlar tamam. Ama Meryem gelmeyecekmiş. Odasından çıkmıyor ağam.
Ne demek gelmeyecekmiş ya?
Aman gelmezse kendi bilir. Bak ben hazırım. Hadi çıkalım istersen.
Ne deyin aklıylık? Vallahi Meyrem diye çağırıyor bizi. Almayayım mı bunu o odun kafan? Demek gelmiymiş.
Ama hazır Ayşe de anası geldi. Şöyle bir karı koca baş başa gezmeyeli yıllar oldu be.
Kız Hadi kalk giyin. Vallahi bekleyi.
Ya ben gelmeyeyim ağam. Canım çekmiyor Antep'i falan.
La bacım, olur mu hiç? Koca ağa davet etmiş.
Gidin siz işte. Ben de mi istedi illa ki?
Ya gülüm, istedi işte. Sahi mi bizi Meyrem diye gönül koyar sonra.
Hasta değil.
La gülüm bak, sonra sen zararlı çıkarsın. Antep'te gönlün ne çekerse alırız. Haçeyle çıkarsınız, üst baş, bir de burma bilezik. Ha? Kız,
Kalk kız, bak ne diyor ağan. Çizme isteydin hani?
sen bunu hazır et Hatice. Ben bekleyeyim dışarıda. Geç kalmayın ha.
Yürü kız hadi.
Ya yenge ya.
Duydun, gidilecek dedi. Hazır ağanın gönlü açık. Bir sürü şey alacak. Daha ne isteyin? Tepesi atsın da döve döve mi götürsün isteyin? Hadi tadımızı kaçırma. 40 yılda bir geleceğiz. Aa.
Ay iyi be ey.
Ne yani? Bir başına bırakayım da. Ya ne yapabilir kadın başına parasız şeysiz?
Bak Ömer, sen zeki adamsın. İyi kötü bir hayat deneyimin olmuş. Bu tavırlar sana yakışmıyor. Ezo kendine bir hayat kuruyor. Geriye bakmayı bıraktı. Sen de aynını denemelisin. Dediklerimi anlıyorsun değil mi? Ne diyorsun?
Sen doktorluk hududunu geçme. Ezo'ya sahip çıkmak sağa kalmamış. Efendisin. Belli ki temiz bir insansın. Okumuşsun, şeysin ama... bazı hudutları geçme doktor. Bu geldiğin yerde dur.
Hah! Aha işte böyle olacak. Camı falan görmeyeceksin temizlikten.
He, görmeyip kafadan dalacaklar içeri.
Aha işte kapı. Merak etme sen. Hadi ben çıkayım. Bir sürü şey var daha alınacak. İşlerin hepsini bitirin ha. Sen yerleri bitir, sen de rafları bitir.
Bitti sayılır ablam. E hadi güle güle git, güle güle gel abla.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Daha açmadık ha.
Yok. Ben şey için geldim. Anahtar için. Usta buraya bırakacaktı da.
Şu karşı konakta mı çalışıyorsun?
Yok. Ben sahibiyim.
Tek başına oturmayacaksın herhal o koskoca konakta. Hanımgiller, çocuklar.
Ha var. Anam gel, kardeşim, çoluk çocuk. Hep birlikte taşınıyık yakında. Ben ustalara eyle dekore ettireyim konağı.
Güle güle oturun inşallah.
Sağ ol bacım. Ya siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Zeytin piyazı yapacak şimdilik.
Başka şeyler de yapacak dedi ablam ama zamanla.
He, öyle yiyecek işi, konserve falan işte.
Ya bir doktor dedilerdi. O da mı burada ortak?
<laughs> Yok. O bizim kafa doktorumuz. Sen bizim böyle olduğumuza bakma. Ne günler geçirdik biz. O vakit hepimize baktı. Şimdi de yardım edeyim. Böyle iş güç bulayım. Altın gibi bir insandır.
Ya bizim gibi tahtası eksiklere abilik edi işte.
Bence size doktor mohtor gerekmez. Neyse ben anahtarı alayım.
Heh. Buyur ağam.
Sağ olasın. Haydi hayırlı işler. Ya bir komşuluk edin be abi. Diyeyim ki ben köşeden bir yedek anahtar yaptırayım size bırakayım da ustalar falan.
Olur ağam olur. Nasıl istersen.
Tamam. Ben hemen yaptırır getiririm.
Kız gördün mü? Ne yakışıklı adam.
Belli ki parası da bol. Ah, karısını da yaşatıyordur bu vallahi. Baksana koskoca konağı da almış.
Bazı karılar doğuştan şanslı kızım.
He vallahi.